Go1'e bakalım.
Go1'e bakalım.
Hızlıca. Go1'de ne şey yaratmış, ne farklılık yaratmış?
Şimdi
Belki onu biraz içeriğinden görürüz.
likit ağırlıklı olduğunu görüyoruz.
Evet.
Biraz yurt dışı var, biraz tahvil bono hafif. Şöyle bir açalım. İçinde bir sürü var. Aha bak en başta senin dediğin NVB var.
İşte zaten şey bu. Güzel olan bu.
Ha.
Hemen iyi giden fonu değiştirebiliyor.
Onu oradan
Onu orada değiştirebiliyor. Yani burada Foneria'nın uygulamasında içeriğini görebiliyorsunuz. O çok büyük avantaj. Ama içeriğini görmek demek sürekli ona göre yatırım yapmak demek değil.
tabii.
Siz direkt bunu aldığınızda zaten o otomatikman kendi içerisinde değiştiriyor bunu.
O
Bol bol para piyasası fonu görüyoruz.
evet.
Zaten bu getirinin stabil kalmasının nedeni birazcık da bu. Ama
Ha, bu bir sürü şeye dağıtıyor. Böylece aslında yumuşatıyor çizgiyi, değil mi?
aynen. Ama şunu da görüyoruz.
Trendi.
İşte alta gittiğimizde işte Avrupa var.
Avrupa var abi. Bak bu dediğin Avrupa.
Mesela Avrupa'yı zaten hep geçen şeyde de konuştuk. Geçen yayında da konuştuk. Avrupa gayet güzel. Onu bulup seçmiş de arkadaşlarımız. Blockchain teknolojileri karma fonu var. IVY, işte İstanbul Portföy'ün fonu.
Evet.
Bugün yine dünden bugüne baktığımızda bu yine ilk üçte IVY.
Yer alıyor.
Çünkü Bitcoin yukarı doğru hareketlendi. Her ne kadar içinde Bitcoin ile alakalı bir şey olmasa dahi dolaylı olarak blok zinciri olduğu için o teknolojilerden dolayı yukarı doğru gidiyor.
Tabii. O teknolojiden doğru.
Dolayısıyla şeyi bulmuş. Amerika yabancı hisse senedi var.
Onu çok çok az almış onu.
Yabancı teknoloji,
Avrupa ağırlıklı gözüküyor.
evet ve
Yani %18.88.
aynen altın da var. Yabancı borçlanma araçları da var.
Altın da var. Bir miktar altın ve yabancı borçlanma aracı da var.
Bütün bunları topladığında zaten işte şeyi yaratmış. Yani para piyasası fonuyla %70, %80 civarı bir şeyi stabil getiriyi yaratmış. Geri kalan kısmı da giden ata oynamış tam tabiri caizse.
Ha.
Tabii bir fon için böyle denmez ama giden şeye oynamış. Dolayısıyla orada getiriyi yaratmış gözüküyor.
Abi şimdi bak ben bunu şu 3.71 bu arada gayet iyi son ay getiri.
3.71 son ay getirisi. Aynen.
Şöyle görüyorum bu arada. Bu iki riskli. Yani aslında çok düşük riskle portföy sahibi olma imkanı bu.
Aynen.
Yani o aradaki hani işte diğer para piyasası fonlarının bir çıt üstüne çıkabilmek için de işte gitmiş adam oraya Avrupa şeyini koymuş. İşte blockchain'i koymuş. İşte ne bileyim senin dediğin gibi altını koymuş.
Altını koydu. Aynen. Yani bu farkı ancak o şekilde yaratabilirsiniz.
Bunları farkı yaratmaya çalışmış.
İşte dönem dönem şey soruları geliyor. Ya para piyasası fonları işte o hani biraz önce anlattığım gibi para piyasası fonlarından sıkıldık artık diyenler de para piyasası fonlarının üzerinde ne getiri sağlayabilir dediklerinde aslında işte bu tarz GO1, GO2 gibi daha düşük riskli veya düşük riskle mevduat üzeri getiriyi sağlamayı hedefleyen fonlar tercih edilebilir.